Arkadaşlar selamlar. Sigarayı bırakalı 18 saat oldu şu an. 13 tane toplam sigara içmemişim. Ve bu kanalı açtım. Gün gün sigarayı bıraktığımda neler hissediyorum? Şu an neler hissediyorum? İkinci gün, üçüncü gün böyle günler ilerledikçe sizlerle paylaşacağım. Sigarayı bırakan arkadaşlara da inşallah güzel bir örnek olarak daha çok insanın sigarayı bırakmasına vesile olmayı planlıyorum. Dostlar, 18 saat oldu. Dün gece ani bir kararla sigarayı bırakmaya karar verdim. Ani bir hareketle. Bundaki en büyük, bu ani kararımdaki en büyük etmen, en büyük sebep artık nefes alamıyor oluşum. Yani dinlerken bile fark ediyorsunuzdur, konuşurken dahi nefes nefese kalıyorum. Yaşım 29. Yani ufacık bir yokuş yürüsem, ufacık bir yol yürüsem hemen nefes nefese kalıyorum. Bu durum hiç hoşuma gitmiyor. Leş gibi kokuyorum. Hakikaten iğrenç kokuyorum. Yani iş yerinde çalışırken insanlar bir şey sormaya yanıma geliyorlar veya ben onların yanına gidiyorum. Beraber ekip çalışması yaptığımız işler oluyor. Adamlar yani çaktırmadan, çok da bizi kırmadan burunlarını tıkıyorlar. Yani bir şekilde böyle eliyle, maskesiyle falan. Yani onun için bu durumdan çok rahatsızım. Artık kurtulmak istiyordum yani, epeydir istiyordum. Bir de dün şehirler arası yolculuğa çıktım. Yol boyunca çok içmiştim. Dün gece uyurken böyle göğüs bölgemde dehşet ağrılar hissetmeye başladım. Artık dedim buna bir son vermek lazım. Arkadaşlar, öncelikle kendimin nasıl bir içici olduğundan bahsetmek istiyorum. 2010 yılından beri içiyorum, yani 11 yıldır ben bu sigarayı içiyorum. İçiyordum daha doğrusu. Bundan sonra bıraktık. Ya nasıl anlatayım? Yani şu derece bir tiryakiyim. Lise sonu bitirince ben başladım sigara içmeye. Bir de nedendir bilmiyorum. İlkokul, ortaokul ve lise yıllarımı çok hatırlamam ben, böyle hayal meyal hatırlarım. Hatırlamıyorum yani sigara içmeden önce ben ne yapıyordum abi hatırlamıyorum yani. Üzülünce ne yapıyordum, sevinince ne yapıyordum, canım sıkıldı ne yapıyordum, nasıl vakit geçiriyordum bunu hatırlamıyorum. Bunu hatırlayabilsem sigarayı bırakabileceğimi iddia ederdim hep. Çünkü bırakınca büyük bir boşluğa düşüyorum. İşte hayatımdan hiç keyif alamıyorum falan gibi durumlar. Şimdi 18 saat oldu. İlk güne çok zor bir gün derler.
Evet, hakikaten çok zor arkadaşlar. Şu anki hislerimi hiç böyle eğip bükmeden o ne fazla ne eksik size aktarmak istiyorum. Şu an iftara, oruçlu bir insan iftara 5 dakika kalır ya. O bir başın bir ağrısı vardır, vücudun bir yorgunluğu vardır. Şu an tam o ruh halindeyim. Yani iftara 5 dakika var. Başım ağrıyor, gözüm ağrıyor. Hiçbir şeyi algılayamıyorum. İş yerinde herkese gıcık kapmaya başladım. Zaten işten erken çıktım 1,5 saat kadar. Eve gidiyorum şu an, arabadayım. Yani öyle dostlar, böyle çok zor geçiyor. Hani sanki ömür boyu iftara 5 dakika kalmış gibi yaşayacakmışım gibi bir his var içimde. Şu anki şeyim, motivasyonum şu. Şu anki motivasyonum tamamen şu şekilde. Yani ömür boyu bu hisle yaşamayı kabul ederim. Yeter ki kanser olmayayım, KOAH hastası olmayayım, nefes alamayacak duruma gelmeyeyim. Çünkü geçen evde dişimi fırçalarken biraz acele ettim. Diş macunu katı bir şekilde boğazıma kaçtı. Boğazıma yapıştı. Uzun bir müddet nefes alamadım. Boğuluyorum zannettim. O nefes alamamak dostlar o kadar kötü bir şey ki yani anlatamam. O çaresizlik, o acizlik. İnsan böyle kendini çok kötü hissediyor. Sigaraya devam edersem büyük ihtimalle 40-50 yaşlarımda öyle olacaktım yani. Onu olmadıktan sonra ben her zaman bu iftara 5 dakika kalmış hisle yaşamayı tercih ederim ya. Önemli değil. Şu an hayattan keyif alıyor muyum? Hakikaten almıyorum. Çok zor durumdayım. O kadar zorlanıyorum ya, iş yerinden çıktım 1,5 saat önce. Bir de yani iş yerinde de bu sıralar işlerim biraz hafifledi yani. Bir ay, 2 ay öncesiki yoğunluk olsa mesela kendimi işe kaptıracağım. O yoğunluğun içerisinde sigara aklıma gel ama bugün bir de iş yoğunluğum az olunca boş boş otururken çoğunlukla sigarayı düşündüm. Ama yani tamamen irade işi, tamamen o sigarayı karşınızda bir sizinle cebelleşen bir insan gibi görüp ona karşı ben sana pes etmiyorum deme süreci yani. İçimdeki o nikotin canavarını beslemeden onu aç bırakarak öldürmeyi düşünüyorum. Çünkü 11 yıldır o beni öldürüyor. Ben de onu öldüreceğim. Yani şu an ilk gün için duygu ve düşüncelerim bu şekilde arkadaşlar. Siz de yorumlara yazarsınız. Sormak istediğiniz bir şey varsa sorarsınız. Yani ben tabii herkesin kendi yöntemi vardır. Kimisi azaltarak bırakır. Ben azaltarak bırakmayı denedim.
Yapamadım. Ya günde bir paket, bir buçuk paket içtiğim dönemler de olmuştu üniversitedeyken. Önce bir pakete düşürdüm. Oradan işte 15-16'lara düşürdüm. Bazı oldu 5-6-7'lere düşürdüm. Ama o 5-6-7 adet sigara nikotin ihtiyacımı hiçbir zaman karşılamadığı için sigaraya olan özlemim kat kat arttı. Bu sefer bir paketken bir buçuk pakete çıkmaya başladı. Anladım ki ben azaltarak bırakamıyorum. Aniden kesmeyi denedim. Üniversite hazırlıktayım. Bir gün okula giderken çöp kovasının, belediyenin yani sokaktaki çöp kovasının içine attım paketi. O bütün gün sabrettim. Gün bitti, okuldan çıktım. Hemen koştum o şeye. O da nasıl belediyeyse yani sabahtan akşama kadar çöpü toplamamış. Orada paket halen duruyor ve eğildim ben o çöp kovasının içinden paketi aldım. Düşünebiliyor musunuz? Ya oraya param düşse almam yani. Mesela 100 liram 200 liram düşse o çöpün içine derim ki sağlık olsun, 100 lira 200 lira nedir ki? Almam ama o paketi aldım yani. İşte öyle, sigara böyle bir şey. Hiç selam vermediğin adama selam verdirtir. Hiç borç istemeyeceğin insandan borç istedir yani. O kadar. Arkadaşlar uyuşturucu ya. Sigara öyle basit bir bağımlılık değil, onu söyleyeyim. Hani bazılarının sandığı gibi psikolojik bir bağımlılık da değil. Fiziksel de bir bağımlılık. Ve sigara bağımlılığı esrar ve uyuşturucu bağımlılığı bazı bir takım çeşit uyuşturuculardan daha fazla bir bağımlılık. Hakikaten büyük bağımlılık. Yani yazık etmişiz kendimize 11 yıldır. Bakın yani 18 saat oldu. Şu 18 saatte bile nefesimde düzelme hissediyorum. Ya eskiden ofisten arabaya yürürken 1,5 kilometre falan bir yol var çünkü otoparkla ofis arasında. Nefes nefese kalırdım. Şu an o kadar nefes nefese kalmadım yani. Ha, 18 saatte bile bunu fark ettiysem İnşallah böyle bir ay iki ay sonra yayınlarımızda çok daha net şeyler konuşabilirim. Şu anda da biraz böyle aklım hep sigarada olduğu için ve başım dehşet bir şekilde ağrıdığı için cümle kurarken zorlanıyorum. Ya önümde yazılı bir metin yok, doğaçlama konuşuyorum. Cümlelerimi toparlayamıyorum yani belki mantık çerçevesinde de bizi giriş gelişme sonuç şeklinde tutarlı da konuşamıyor olabilirim. Daldan dala atlıyor olabilirim, kusura bakmayın. Birinci günün analizi bu şekilde arkadaşlar. Biraz kısaca kendimden, nasıl bir tiryaki olduğumdan bahsetmeye çalıştım. Neden bırakmak istediğimi ve nasıl karar verdiğimi ve ilk günkü baş ağrılarım, sigarasızlık, nikotin yoksunluğu, bunlardan bahsetmek istedim.
Yani nasıl bir tiryakiydim konusunu biraz daha açarsam, iş yerindeki herkes bırakır dünyada sen bırakamazsın dediği bir tiryakiydim. Yani geldiğim son noktada artık öğlen yemeğini yedikten sonra üst üste 2, 3, 4, 5 yani içiyorum içiyorum doyamıyordum yani. Hani çok değil, geçen hafta <laughs> işte zaten 18 saattir içmiyorum. Geçen hafta mesela yani en son halimde yemeği yiyorum, öğlen yemeğini yakıyorum bir tane. Hemen peşine ikinci. Sonra aradan 10 dakika geçiyor, 3-4. Yani bir yakışta iki tane minimum o molalarda falan. Ama dediğim gibi geldiğim noktada yani artık konuşurken bile nefes nefese kalmaya başlayınca bu sağlığımdan endişe etmeye başladım. Yani Allah korusun kanser olursak, herhangi bir ölümcül hastalığa yakalanırsak o zamanki pişmanlık, geçen günkü o boğazıma diş macununun kaçışı ve nefessiz kalışım beni çok etkiledi. Ve dün geceki o göğüs ağrılarım beni dehşet korkuttu. Bu sebeplerden ötürü bir de anlatım bozukluğu yaptık. Bu sebeplerden ötürü olmaz aslında. Bunlardan ötürü veyahut bu sebeplerden sigarayı bırakmaya karar verdim dostlar. Zorlanıyorum. Kolay olmayacak. Sonuçta 11 yıldır yemek üstüne, çayın yanına, kahvenin yanına, her şeyin yanına içtiğimiz bir şey. Hayatımıza o kadar nüfuz etmiş ki yani artık onsuz bir hayat düşünemez hale gelmişiz. Ne kadar acı. Çünkü insan doğarken nikotin diye bir ihtiyacı yokken onu kendi kendine, kendi ihtiyacı haline getiriyor ve onun yoksunluğunu şu an hissediyorum. Yani salaklık gibi geliyor bana şu an. Kendi adıma söylüyorum. Haşa size, hiçbir sigara içene öyle bir şey söyleyemem. Kendime söylüyorum yani, salaklık yani. 11 yıl bunu içmek benim için salaklık. İnşallah bundan kurtulmayı düşünüyorum yani. Kurtuldum yani. Kararlıyım bu sefer. Defalarca denedim geçmişte. Hiçbirinde başarılı olamadım. En fazla bıraktığım süre 35 gündü. Yanılmıyorsam üniversite 3'te. O zamanlarda az tiryakiydik yani 3-4 yıllık tiryakiydik. Şimdi 35 gün, bu son 2-3 yıllık periyotta en fazla bir haftaya çıkabilmiştim. Ama bu sefer bitti artık, kafada da bitirdim Allah'ın izniyle. Yani ilk günün analizi bu şekilde dostlar. Şu anki motivasyonum dediğim gibi tamamen şeyi düşünüyorum. Sigara içmeye bu şekilde devam etseydim ve eğer sigara içmeye bu şekilde içmeye tekrar dönersem 40-50 yaşlarımda nefes nefese, iki yol yürüdüğü zaman nefes nefese kalan, doğru dürüst nefes alamayan bir insan olacağım. Bunu düşünüyorum. Bunun düşüncesi beni motive ediyor.
İkinci düşüncem de şu, daha önceki bırakmalarımdan da tecrübe ettiğim üzere şu an bana şey gibi geliyor. O nikotin yoksunluğundayım ya, yani bir sigara yakıp içsem dehşet rahatlayacağım falan gibi geliyor. Ama öncekilerde de şöyle oldu. Bir gün iki gün içmedikten sonra yeter ben artık bırakamıyorum bu sigarayı, yakacağım bir tane dediğimde, o yakıp içtiğimde aslında o hayalini kurduğum kadar bir şey olmadığını gördüm. Ya yazık ediyoruz kendimize, bu mu abi? İki gündür böyle sürekli düşündüğüm ve içtiğim zaman inanılmaz rahatlayacağım dediğim şey bu mu diye beni şaşırtmıştı yani. Çünkü hakikaten insan, ben mesela şu an bir tane yakıp içsem dehşet rahatlayacağım diye bir hayal kuruyorum ya, aslında yakıp içtiğimde o kadar rahatlamayacağım. Onu net bildiğim için bu da beni motive ediyor. En sonlarda artık 3. 4. madde yani motive eden para. İşte uygulamaya baktım, 10 lira 11 liraya yakın bir para kurtarmışız. Ya o da bir şey yani. Sonuçta para bu hayatta önemsiz değil. Çoluğumuzun çocuğumuzun rızkını yani günde bir paket 18 lira 20 lira para ya. Az yazık günah. En ucuz sigara herhalde şu an yine bir 13-14 lira var. Ondan sonra da abi şey oluyor işte yani gidiyorsun adam kıt kanaat geçiniyor. Yardım bekliyor sağdan soldan. Gidiyorsun bir yardım ediyorsun adama. Bir bakıyorsun adam yakıyor bir tane sigara içiyor. Abi günde 13 lira sen o pakete vermesen zaten ayda 400 kaç oluyor ya işte hesap bile yapamıyorum. 390 lira zaten ayda cebine kalacak. 13 lira olsa paketi ki sanmıyorum 15 falandır en ucuzu. 450 lira cebine kalacak yani. Az mı abi? Yani onun için hakikaten sigara içmek bilmiyorum. Çok saçma bir şey. Ya insan boza içer, meyve suyu içer, kola bağımlısıdır. Sprite mı Sprite bir gazoz bağımlısıdır. En azından midesine giriyor, bir ferahlıyor, tad alıyor. Bunda çekiyorsun abi içine, dışarıya üflüyorsun. Ve cebinden oluk oluk para veriyorsun bu iş için. Ne oluyor? İşte o Philip Morris bilmem ne o sigara markaları zengin oluyor. Yatacak yerleri yok. Dünyada her yıl milyonlarca insan sigaradan vefat ediyor. Ayağı kesiliyor, kanser oluyor. Ve bu adamlar bu iş üzerinden para kazanıyorlar. Bir yatacak yerleri yok ama suç en çok da suç sigara içenlerde. Bu adamlara onu hiç kimse içmese o sigarayı, o adamlar da böyle bir ürünü satamayacak abi. Yani dostlar kusura bakmayın ama sigara içenler de bu hususta suçlu. Dostlar ilk günün analizi bu şekildeydi.
İkinci günde görüşmek üzere. İkinci günde duygularımı paylaşacağım. Kesinlikle rahatladım. Şu an o nikotin yoksunluğu çekiyordum. Ama motivasyonumu, sigarayı neden bıraktığımı sizlere anlatınca şu an bir rahatladım yani. O nikotin yoksunluğum biraz hafifledi. Eğer bırakırsanız inşallah size de tavsiye ederim. Böyle konuşun, anlatın. Birine anlatın yani neden bıraktığınızı. O mantığınızı. Yani çünkü anlatırken karşınızdakine o ne bırakmaya karar verirken ki motivasyonunuzu tekrar yakaladığınız için rahatlıyorsunuz. Görüşmek üzere arkadaşlar. İkinci günde tekrar yayınımı yapacağım. Esen kalın, iyi günler diliyorum.